Böyle ikide bir canım sıkıldı çık git olmaz. Bak Burhan ne güzel buraya taşınacaktı. Alt katı kiraya verecektik. Ben bütçemi ona göre ayarlamıştım.
Tahsin'cim, bütçe meselesinden değil. Yarın öbür gün evleneceksiniz evladım. Oho ne problemler çıkacak ufak tefek. Konuşarak halletmeyi öğrenmeniz lazım.
O zaman Burhan Bey'i terlik şaklatmama takmasın. Bir de yer çekimi şakaları için özür dilesin.
Makbule.
Yer çekimi mi?
Böyle yapınca fizik kurallarına karşı gelmiş olmuyorsun. Onlar kendini yine aşağı bırakıyor dedi bana. Ben de kırıldım.
Tövbe tövbe.
Ya Makbule burada konuşulacak konular mı bunlar ya?
Ne?
<laughs> Ya hiç espri anlayışı yok bunun, biliyor musunuz? Yani garip bir tatlılığı var. Ondan dolayı çok seviyorum. Gerzekçe bir <laughs> hali var. Bak hemen akabinde şımardı, akabinde. <laughs>
Hadi, hadi, hadi barışın, barışın ne olur. Sen de eşyalarını al gel buraya.
Ya bırak. Bak. Bak bile. Ya bıraksana. Allah'ım yarabbim ne yapıyorsun bak bile boyun fıtığı olacaktım ya. Sonra böyle Notre Dame kamburu gibi yamuk kalacağım ama ya. Ya bir şeyi bana söyle. Dur şurası kalkıyor. Bana söyle, bana söyle.
Su vereyim mi dolaptan mı olsun sıcak mı? Ha?
Günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Makbule abla?
Canım.
Siz barışmadınız değil mi?
Barıştık, Burhan Bey burada oturacak. Dübüdüp dübüdüp düt.
Ay, ay yine sallanıyor bu sıska zargana. Gel buraya bal kaymak yiyeceksin. Gel buraya. Dur. Bu benim komşu yok mu Neriman?
Ha?
Sakarlı'dan ayrılmış diyorlar.
Aa!
İşte salak. Değil mi anam? Salak. Sen 55'inden sonrasında kimi bulacaksın Allah aşkına? Hanım sen 30'una kadar buldun buldun. Ondan sonrasında boynunu eğeceksin. Kim seni beğeniyorsa edeceksin.
Ay doğru da. Ay öyle söyleme ama Burhancığım bak Aslı da boşanıyor.
İşte ben o konuya da el koyacağım İfot.
Nasıl el koyacağım?
Yani bir iki tanıştıracağım insan var.
Talipleri var yani, onlarla tanıştırmayı düşünüyorum.
Ay sağ olun Burhan Bey, sizin arkadaşlarınızla ilgilenmiyorum.
Ah çok üzülüyorum ben bu kıza ya. Çok üzülüyorum. Bak yeğenim, biz seni çok seviyoruz. Sen bizim küçük kızımızsın. Bunu unutma. Ama böyle havalara girmeden önce biraz düşünsün.
Ay neyi düşüneceğim Allah aşkına ya?
Bak yeğenim, kazık kadar bir boy. Kendi aramızda karakterli olarak iltifat ettiğimiz zaman, normal hayattan bakıldığı zaman papuç kadar bir burun, bir cilve yok kimsenin. Ne yapsın değil mi yani?
Ama Burhancığım öyle söyleme. Son derece böyle gösterişli, atletik bir fiziği vardır Aslı'nın.
Olimpiyatlara mı girecek İfot, sen ne diyorsun? Elin adamı ne yapsın atletik fiziği ya?
Ama dedi ayrıca da her şey fizik değildir Burhan Bey.
Bak yavrum, yine açık konuşacağım, bir sinirim bozulacak. Senin kendine ait bir servetin yok, değil mi? Yemek yapamıyorsun, mutfak bilmiyorsun ama dilin nah bu kadar. Kimsenin ne yapsın Allah aşkına? Allah'tan senin şurada Burhan abin var yani.
Ayol bir tanıştırsın çocuk, bir bakıver ne var bunda?
Rekabet çok sert İfot. Gerçekten bak, acayip 23'lük, 24'lük kızlar ortada. Tırım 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 dolaşıyorlar ortada. Victoria'yı düşün, senden genç, senden güzel. O bile baba arıyor çocuk yapmak için, düşün artık yani.
Bulamadı ama neyse.
Çocuk işini bilmem ama Cem Victoria'ya evlenme teklif etmiş diyorlar.
Ne?
Ne?
Ay, yani öyle teklif etti diyorlar. Çok üzülüyorum ben bu kıza ya. Çok üzülüyorum ben bu kıza ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.